Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem Arkadaşlarımızla aramızdaki olan sevgiyi, huzuru daim etmek ve hiçbir şekilde bozulmamasını sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftlerin çocukları olmadığında bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında hastanelerde tedbirler alındıktan sonra hiçbir şey yok. Çocuk olabilir dedi halde. Burada niye aç yemeği. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul olacak. Bugün sizlere anlatacağım işlem Küslerin barışması. Aile içindeki kardeş özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Olá,